Hello. Kahve yaparken düşündüm biraz ne anlatsam diye. Ya konuşasım var ya, bir şey anlatmam lazım oğlum. Bir şey geldi aklıma. Bir anı anlatacağım size. Şimdi anı dinlemek genelde sıkıcıdır, evet hani. İşte ondan sonra Tuğberk'lere gittik, o bana bir şey verdi. Ondan sonra o paketi götür falan. Ay, amına koyayım ama şimdi bu nasıl anlatacağıma bağlı olarak komik öğeler barındıran bir hikaye. Bir de benim için bir önemi var. Ben ölümden döndüm oğlum. <laughs> Bak bu şaka espri değil. Vallahi ciddi ciddi ölümden döndüm. Şimdi nasıl ölümden döndüğümün hikayesini anlatacağım sizlere. on yıl önce işte yirmi yaşındayım falan. Biz birkaç arkadaş Work and Travel adlı fakir öğrenci işiyle Amerika'ya gittik, tamam mı? İlk bir ay Florida'nın Miami şehrindeydik böyle. Orada sonra kazıklandık, iş bulamadık falan. Başka eyalete gittik sonra da neyse. Bir ay cepten yedik yani. Hani ama yine de keyif, keyfimiz yerindeydi. Yani Miami'deyiz en nihayetinde amına koyayım. Yani deniz, kum, güneş, karı, kız, başka şeyler. <laughs> Hani ki o zamanlar daha depresyonum yok. Sonradan çıkacak. Gördüğünüz gibi gayet böyle dünyevi zevklerin peşinde bir insanım <laughs> yani. <laughs> Benim yazıştığım bir kız var orada. Tamam mı? Hani seviştim sevişeceğim. Ben şu kadar kalmış. Tamam mı? Bir gün biz bununla denizde, daha doğrusu aslında okyanusta böyle birbirimizi suya batırıyoruz. Sonra işte o vesileyle elleşiyoruz falan. Gülüşmeler, şakalaşmalar, su sıçratıyoruz, sarılıyoruz heyecan. Hani böyle pis östrojen ve testosteron kokulu çirkin görüntüler. Tamam mı? Şimdi biz öyle mutlu mesut orada takılırken bu amına kodumunun karısına rahat battı. Ha, ve dedi ki Heeey, let's swim there. Şimdi hadi şuraya yüzelim diye parmağıyla gösterdiği yer neresi biliyor musun? T İzlanda açıklarında, tamam mı? Okyanusun orta yerinde bir tane duba var. Siyah bir duba. Onu oraya koyanın da elini sikeyim ben. Hani ona yüzecekmişiz. O abi bayağı uzak ama. Titanic'in battığı yer oralar yani. Kesin o dubaya çarpıp battı Titanic amına koyayım. <laughs> Hani Leonardo DiCaprio'nun cesedi orada. Şimdi niye bu kadar mesele ettim? Bak kız bile hadi yüzelim diyor. Sen niye hani mesele ediyorsun diyecek olursanız cinsiyetçilik yaptım bu arada demin. Zaten çakmışsınızdır bu kadar dert etmemden. Hani ben iyi yüzemiyorum. İşte böyle hikayelerin zaten olmazsa olmazıdır. İyi yüzemeyen geri zekalı bir ergen. Heh. Yani şöyle ileri doğru yüzüyorum, hiçbir sıkıntı yok. İşte kulaç atıyorum, böyle böyle gidiyorum falan ama suyun üstünde hareketsiz durmayı beceremiyorum. Bu hala da böyle. <laughs> Ya bayağı da zaman geçirdim suda ama olmuyor. Böyle kütük gibi batıyorum <laughs> amına koyayım. Hatta kütük şey batmıyor değil mi suda? Galiba batmıyor kütük. Öyle bir görüntüler geldi gözümün önüne. Kütük suyun üstünde duruyor ha. Ben kütük kadar bile yetenekli değilim <laughs> demek ki. Duramıyorum suyun üstünde, batıyorum. Suyun üstünde dedim yani hareketsiz duramıyorum. Ben ıslık da çalamam. Ben de böyle motor beceri galiba bunların adı. O yok bende amına koyayım. İşte Allah bir yerden almış bir yere vermiş. <laughs> Aldıklarımın farkındayım da nereye vermiş o <laughs> meçhul.
Nankörlük etmeyeyim. Affet Allah. Bokları ye ye affet Allah'ım. Neyse şimdi ben düşündüm. Ölçtüm, biçtim, tarttım. Dedim ki oğlum Cemre, önünde iki seçenek var. Ya kıza no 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 I can't swim very well deyip karizmayı çizdirip sevişme ihtimalini azaltacaksın. Ya da tamam deyip sevişme ihtimalini yükseltecek. Aynı zamanda ölüm riskini de <laughs> şey yapacaksın, göze alacaksın. Ben tabii ki de <clears throat> kızla, <clears throat> kızla sevişme ihtimalimi yükselten ve ölüm riski içeren seçeneği seçtim. Neden böyle bir salaklık yaptın diyecek olursanız, çünkü ben yirmi yaşında bir erkektim. Ee, hani buralarda kan falan değil, hormon dolaşıyor, tamam mı? Testosteron, libido, bir şeyler bir şeyler neyse artık. Beyler ayak yapmayın, siz de şu parametrelerde kabul ederdiniz yani. <laughs> O durumda mesela kıza hayır diyebilecek tek bir erkek vardı tarih boyunca. O da Hazreti Yusuf. Ki iffetiyle namusuyla çok övülür. Kur'an'da adına sure vardır. Yani ben peygamber değilim. Ben <laughs> yirmi yaşında sıradan bir ergenim. yirmi de ergen sayılır. Neyse kıza dedim okay let's go. Okay let's go da. Şimdi epey bir yüzdük, tamam mı? Yüzdük yüzdük yüzdük. Bu amına kodum dubası hala nokta kadar. Daha da bir yüzdük yüzdük yüzdük. Hala nokta kadar. Çapında hacminde hiçbir büyüme yok. Hani dönüp arkama baktım. Karadan da açılmışız bayağı. Hani dedim Zenon paradoksu mu bu amına koyayım? Hani <laughs> şey var ya, ok sürekli mesafesini yarıya indiriyorsa hedefe hiçbir zaman varamaz teorik olarak. <laughs> Ben de sonsuza kadar kulaç atıp hiç varamayacağım mı amına koyayım buraya dedim. Şimdi yine bayağı bir yüzdük. Harbiden bu sefer yaklaştık dubaya. Dubanın hacmi, çapını falan bir gördük en azından. Hani R yarı çapını gördüm. <laughs> Ben de yoruldum. Kız da yorulmuş olacak gibi baktım. Kız suyun üstünde duruyor falan böyle sırt üstü yatıyor falan böyle. Hareketsiz duruyor suyun üstünde. Dinleniyor hesapta. Kız dedi ki bana dur da bir dinlenelim falan. Benim cevap şu bak. No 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 let's go. <laughs> Güzelim ben sana nasıl diyeyim ben o hareketleri yapamıyorum diye. Zaten bunu diyemediğim için buradayım amına koyayım ya. Benim dinlenmeden gitmem lazım oraya kadar. Yani kız da zannediyor ki bende kondisyon süper, ondan hiç durmuyorum. <laughs> Duramıyorum amına koyayım. Halbuki köpek gibiyim yani, yoruldum. Neyse uzatmayayım. Bir şekilde vardık o dubaya. Tamam mı? Kodumunun dubasına ama bayağı bir yüzdük. Şimdi dakika falan vermeyeyim, ne söylesem yalan olur. Çok da net hatırlamıyorum ama tek on yıl önceki mesele ama bayağı da yüzdük. Ben o dubaya bir sarıldım. Artık dinlenmem lazım. Hani anama babama sarılmadığım gibi sarıldım. Kız dedi ki no don't touch it's dirty. Dedim dur amına kodumu karısı dur. Senin yüzünden geliyor bunlar başıma zaten. H I V olsa üstünde sarılacağım ben buna. Canımı mı alacaksın amına koyayım ya? Bırak. Ama bu arada <laughs> içimden diyorum bunları çünkü hala kızla sevişme ihtimalimi düşünüyorum. <laughs> Sen o kadar meriçlere, amcılara laf et.
<laughs> Mazinde amcanın kralı yatsın. Şimdi <laughs> yirmi yaşındaydım oğlum ya. Ha? <laughs> Kurtarmaz mı? Şimdi ama kızın dediğine geldik. It's dirty falan dedi ya. Harbiden bu kodumunun dubası paslıymış. Ben de bir gariplik hissettim böyle. Ağzımda kekremsi bir tat, bir parmak uçlarında karıncalanma. Vallahi böyle garip bir his. Nedir ne değildir derken önüme bir baktım. Kan gölü amına koyayım. Aha dedim. Bu kodumunun paslı dubası nedense artık metalin nasıl bir şeyse. Cırt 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 benim ön tarafı altı yedi yerden falan kesmiş amına koyayım. Şimdi böyle temizliyorum burayı. Yenisi akıyor. Temizliyorum, yenisi akıyor. Böyle hani A V M'lerde çikolata şelaleleri olur ya hani böyle akar. Öyle amına koyayım akıyor. Hani dikişli bir durum gözükmüyor ama sağlam da kesmiş şimdi. Düşündüm ulan iş zaten ciddiydi, daha da ciddiye bindi. Çünkü kan akmaya devam ederse ki suyun içinde nasıl duracak onu da bilmiyorum. İleride halsizlik yapar. Kan kaybından amına koyayım. Ölürüm falan dedim. Yani boğulurum dedim. Kan kaybından ölmem de halsizlik yapar. Batarım, zaten yorgunum. Dedim acaba kıza şey mi desem hani sen hadi bak böyle bir durum var görüyorsun. Ayrıca iyi de yüzemiyorum. Tamam vermezsen verme, Allah belanı versin. <laughs> Sen geri dön kıyıya. Bana git oradan bir can kurtaran falan getir amına koyayım. Bana bir bot tekne falan. Ölüyorum ben burada. Olmadı helikopter getirsin. Bu nasıl Amerika? Filmlerde böyle değilsiniz amına koyayım. <laughs> Ama bu ihtimalden de vazgeçtim. Çünkü biz Türk gençlerinin Amerikan filmlerinden öğrendiği şöyle bir bilgi vardır. Köpek balıkları kan kokusunu yüzlerce metre öteden alabilir. Şimdi burası da Kilyos plajı değil ki amına koyayım. Atlantik'in ortasındayız. Gelir mi gelir kodumunun köpe balığı. Ben ne bileyim yani. Tırstım, bundan tırstım valla. Tek başıma orada beklemeye götüm yemedi yani. Gelir mi gelir. Kıza dedim yani yapacak bir şey yok. Okay, let's go back. <laughs> Bir go back de amına koyayım. Şimdi ben tin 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 yürüyorum, tamam mı? Ökkeş gibi yürüyorum böyle. <laughs> Yüzüyorum tin tin tin. Hani bir süre sonra şu oldu artık. Kız normal yüzüyor önceki gibi. Kız farkı koymuş. Koyuyor. Ben üç günde yanına geliyorum. Beni bekliyor kız. Kız farkı koyuyor, sonra yine beni bekliyor. Yüzünde canı sıkılmış kız ifadesi. Şu bak. Tamam kodum. Şimdi hani karizma zaten bitti amına koyayım. Hiç no deseydim en başta daha kârda olacaktım. Şimdi uzatmayayım. Velhasıl kelam. Biz yolun bayağı bir ilerledik. Hatta bir arkaya falan kontrol ettim. Üçte ikisini falan belki daha fazlasını geride bıraktık. Çünkü sahile kıyıdaki insanlar artık net gözüküyor falan. Kolları bacakları seçiliyor en azından. Öyle iki üç piksel değiller. <laughs> Bayağı bir yaklaştık. Ama bak şöyle de bir şey oldu. Şimdi bak buraya kadar anlattıklarım vallahi doğruydu zaten.
Neyi sallamış olabilirim? Ama bak şimdi anlatacaklarım biraz ekstrem, tamam mı? Size yemin ederim ki bu, bunlar doğru bak. Artık yaklaştık sayılır ama bir yerde artık ben hani limitimin sonuna geldim demek ki patladım. Yani şöyle görüntü ve ses bende birkaç saniyeliğine gidip gelmeye başladı, tamam mı? Yani şöyle iki saniyeliğine falan görüntü gidiyor, ses gidiyor, sonra tekrar yavaştan dünyaya geliyorum. Ve bu hani bir on on beş saniyede bir falan oluyor yani. Çok tırstım amına koyayım. Hani ben böyle bir hiçliğe gidip fena fillaha uğrayıp geliyorum. <laughs> İbn Arabi de orada. <laughs> Bana küfrediyor. <laughs> Sen ileride bir kitap yazacaksın, amına koyarım seni. <laughs> Çünkü hacı artık o kadar zaten yorgunum. Efendime söyleyeyim kan hala kaybediyorum. Hala akıyor. Bir araba benzin damlatır ya, onun gibi arkamda pıt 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 kan yolu yap bırakıyorum ben. Hansel ve Gretel amına koyayım. Arkamda al yuvar taneleri bırakıyorum. Dubanın izini kaybetmeyelim diye. <laughs> Tamam, kötüydü de biraz komikti. Üstüne bir de tuzlu su şu yarayı bir yakıyor. Uf yani. Bir de başıma güneş mi geçti nedir açıklayamıyorum ben bu olayı. Yani böyle gidip geliyorum amına koyayım. Ve bir de su yutmaya başladım ben artık. Yüzemiyorum artık. Kaslar da iflas etti. O suyu yutunca ben yani bir korktum, bir panikledim. Hani haklı olarak biraz da hani bayağı haklı olarak korktum hatta. İçimden dedim ki Allah'ım sen günahlarımı affet. Hani hani Allah'ım beni kurtar falan yardım et değil. Hani bir umut göremiyorum. Vallahi o kadar kötü durum. Hani dünyalık değil ahiretlik dua ediyorum. <laughs> Hani hiç olmazsa orada sıçmayalım. <laughs> Günahlarımı affet falan. Ha bu arada ben o zamanlar agnostiyim. <laughs> Daha Müslüman değilim. Bir sene sonra falan olacağım. <laughs> Hani bir de diyorlar ya böyle ateistlerin böyle boktan cool lafları vardır hesapta. Hani işte şey soruları vardır. Eğer ahirette Tanrı karşınıza çıkarsa ne diyeceksiniz? Ne dersiniz? Ha bak cevaba bak. Eğer e, karşıma çıkarsa ona diyeceğim ki ne yüzle karşıma çıkıyorsun ha? Ya oğlum adamın anasını götünden sikerler. Kes! Kes! Amıcık. Hani şeyden dolayı demiyorum böyle hani ay Allah'a ne diyor çok gücendim falan. Ya bana ne ne dersen de ama ne bu havalar, yalanını siktirtme. Hiç öyle olmuyor. <laughs> Ya pezevenk yolda bir tane on beş yaşında tinerci çıksa karşısına el pençe divan durur, abi çeker çocuğa. Konu Allah olunca böyle bir asmalar, kesmeler. Süleyman Çek Çakır oluyor Allah'ın karşısında. Hayırdır kardeş diyor. <laughs> Çakır da bu arada şeydir ha, hani Allah'a kafa tutan abilerimizden. Eğer deryayı benim elimden alırsan, bir alırsan.
<laughs> Ben kesin manideyim yarrağı yedim. Neyse. Hani bir yandan da hani dua ediyorum diyorum ya, harbiden hani sürekli edemiyorum çünkü kafa <laughs> gidip geliyor. Dünyada olduğum vakitler bilinç açıkken içimden Fatiha Felak Nas, Fatiha Felak Nas, Fatiha Felak Nas diyorum, tamam mı? Hani zannetmeyin ki bu sureleri okuyorum. Bilmem ki, bilmiyorum. Hani isimlerini söylüyorum. <laughs> Belki bir işe yarar diye. Hani <laughs> hani kafir olduğum kadar cahilim de, tamam mı? <laughs> Oğlum ben o korkuyla var ya, hani Allah'ı geçtim. İsa, Buda, bunlara da seslenirdim aklıma gelse. Belki doğrusu onlardır amına koyayım. Hatta Medet ya Geylani. <laughs> Neyse. Ya çok daha da uzatmayayım. Ee, kız geldi yanıma. Ben kıza help dedim böyle. Help me demeye, yani me demeye artık takat yok. Help dedim, kız geldi yanıma, anladı durumu. Kız böyle benim göbeği tuttu, tamam mı? Biraz havaya kaldırdı falan. Arkadan itekledi beni. Bir şeyler dedi bana. Tam hatırlamıyorum. Bilmem ne bilmem ne best you can dedi. Hani herhalde do best you can falan gibi. Hani dedik sıçtım. Hani konu do, hani best you can'lere geldiyse <laughs> hani elinden gelene bir yap da bakalım. <laughs> Sıçtık dedim. Sadede geliyorum. Hani o gün orada öldüm diyecek halim yok. Belli ki kurtulmuşum. O gün orada öldüm. Yerime Yossi Cohen geçti. Ee, gerçek Cemre öldü. Ve Yossi Cohen şu an <laughs> gençleri tasavvuftan ve komünizmden uzaklaştırmak için <laughs> yazılar ve videolar yapıyor. Şimdi sözün özü, kız benim hayatımı kurtardı orada. Yalnız ben bazı yerleri bilmiyorum. Özellikle ayağım yere nasıl değdi, nasıl sığa geldik, oradan nasıl sahile yürüdük, plaja, kıyıya nasıl yürüdük hatırlamıyorum. Belki sonradan unuttum. Yani bilincim tamamen gitse o kız taşıyamaz, edemez beni. kırk beş kilo kara amına koyayım. Ben o zamanlar tosun değilim bu kadar ama yine bir altmış kilo varımdır. Böyle balina gibi vurdum karaya, göbek üstü. Şimdi dedim ki bir sorun daha var. Hani boğulma tehlikesi geçti. Köpek balığı tehlikesi geçti ama ben hala tetanoz olabilirim. <laughs> Paslı şey çizdi buraları. <laughs> Hani aşısı onlarca yıl önce bulunmuş bir hastalıktan dünyanın en gelişmiş ülkesinde ölebilirim. Kız taşıdı beni vallahi, hani hem hayatımı kurtardı hem uğraştı o kadar. Götürdü beni odama. Ben yaralı ceylan gibi ıh ıh diye yürüyorum. Gitmiş artık, kaslar da iflas etmiş, sırf kafa değil. Kız dolabı açtı, ne yapıyorsun dedim. Alkol arıyorum dedi. Yani alkol, yani dolap dediğim ecza dolabı falan değil. Yok öyle bir şey. Oradaki dandik bir otelde <laughs> kalıyoruz biz. Buzdolabını açtı. İşte alkol bakıyor ne olursa, bir şarap çıkardı. Şarap da şey beş dolarlık Walmart'tan almıştım. Hani sirkeden hallice leş bir şarap. Hani vefa sirkesine üç damla kolonya damlatıp şarap elde etmişler amına koyayım. O şarabı da ben <laughs> bu karıyı içirir sikerim diye almıştım. <laughs> Neyse. Kız geldi. O şarabı üstüme boca etti, tamam mı? Sonra bir de bir yerden pamuk mamuk bir şeyler buldu bana amına koyayım. Vallahi sağ olsun. Yani gerçi orada da kıza şey diyecektim. Be amına kodum karısı. Şarapla tetanoz mu kırılır? <laughs> Nankörlük etmek istemedim. Ha hani tetanozdan ölen onlarca milyon insanın aklına gelmedi. Onlar salaktı, o kadar doktor akıl edemedi. Alkol dökmek. İşte neyse, bu da böyle bir anım da anlatayım dedim yani. Ve bu olaydan bir sene sonra ben Müslüman oldum. Na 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 na. Ya tabii bunun bir payı var demiyorum da. Belki vardır. Ha, bu arada şey biliyorsunuz değil mi? Çağrı filmi müziği. Hani bak, peygambere çok az sayıda insan inanırken Çağrı filmi müziği. Na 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 na. Bu da Müslümanlar Bedir kuyularında kafir keserken Çağrı filmi müziği. Na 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 na. <laughs> Komşu ağzıma sıçacak. Neyse. Ha, bu olaydan bir sene sonra Müslüman oldum. Ha, hani benim açımdan değil de hani ay Allah benim orada canımı kurtardı, o yüzden Müslüman olayım değil de ha, şu an şükrediyorum bir Müslüman olarak, o ayrı da. O zaman onun etkisi olmamıştır da hani dedim diyorum belki o gün hani dua falan <laughs> ettim ya, Fatiha, Felak, Nas falan. <laughs> Acaba Yüce Rabbimle aramda bir kontak kurulmuş olabilir mi? Hani ben çünkü çok uzaktım oğlum bu din diyanet işlerinden. O olaydan bir sene sonra kendimi Kur'an okuyup namaz kılarken buldum. Bu başka türlü açıklayamıyorum. <laughs> Bu hikayeden çıkacak sonuç: ateistler dua edin lan. Hani ben de yüzde yüz çalıştı. <laughs> Gerçi birde bir ama o da yüzde yüzdür en nihayetinde. Vallahi dua etmek maliyetli bir eylem değil ki. Götün sıkışınca et amına koyayım. Nedir yani? Maliyet sıfır ama tutarsa bingo amına koyayım. Neyse çok uzattım. <laughs>